C H P Zonguldak Milletvekili Mehmet Haberal'ın beş Ağustos'ta tahliye olduktan sonra milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış gününde yemin etmesi bekleniyordu. Ancak Haberal'ın milletvekili yemini bugüne kaldı. Haberal, Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi dördüncü dönem dördüncü yasama yılının ikinci gününde genel kurulda and içerek görevine başladı. İşte Haberal'ın yemini.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.